Evet arkadaşlar, herkese merhaba, herkese bol kazançlı günler. Bugünkü videomuzun konusu Binance TR olacak arkadaşlar. Binance TR'de hesap açacağız, uygulamayı deneyeceğiz, kimlik bilgilerimizi doğrulayıp uygulamaya Türk lirası yatırıp geri çekeceğiz. Bunları nasıl yapacağınızı adım adım anlatacağım arkadaşlar. Hiç bilmeyen birisi için bile güzel bir video olacak. Dilerseniz başlayalım. İlk adım olarak arkadaşlar bir hesap oluşturmamız gerekiyor. Böyle büyük borsaların çok fazla fake sahte hesapları olabiliyor. Yanlış yerlere üye olursanız kimlik bilgileriniz ve paralarınızı kaybedebilirsiniz. O yüzden güvenilir bir linki ben açıklamalar kısmına paylaşıyorum. Oraya tıkladıktan sonra sizi ilgili kayıt ol sayfasına iletecek. Kayıt ol sayfasına geldikten sonra arkadaşlar buraya girmemizi istediği bilgiler var. E-postamızı, telefon numaramızı, şifremizi, sonra şifremizi tekrar giriyoruz. Kişisel bilgilerimizi giriyoruz arkadaşlar. Adımız, soyadımız, doğum tarihi, vatandaşlık, uyruk gibi. TC kimlik numaramızı giriyoruz. Ondan sonra onay kutucuklarını işaretliyoruz ve kayıt ol butonuna basıyoruz. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Şifrenizi yazarken dikkat edin, unutmayacağınız şifreniz olsun. Ondan sonra bir doğrulama ekranı sizi gelecek. Doğrulamayı geçtikten sonra kayıtlı e-postanıza ve biraz önce kaydettiğiniz telefon numarasına bir kod gelecek. Bu kodu ilgili alanlara yazarak onayla deyip hesabımızı oluşturmuş oluyoruz arkadaşlar. Birinci adımı gerçekleştirdik. Artık sırada ikinci adım var. Uygulamayı edinip giriş yapmak. iPhone kullanıyorsanız App Store'a, Android kullanıyorsanız Play Store'a Binance TR burada gösterdiğim gibi yazarak aratıyorsunuz ve buradaki uygulamayı indiriyorsunuz arkadaşlar. Uygulamayı indirip kurduktan sonra giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra uygulamanın ana sayfa ekranından kaydol giriş yap butonuna tıklamamız gerekiyor. Kaydol giriş yap butonuna tıkladıktan sonra üst kısımdan tekrar giriş yap ve biraz önce kaydolduğumuz e-posta veya TC kimlik numaramızda şifremizi yazarak ileri butonuna basıyoruz arkadaşlar ve artık hesabımıza giriş yaptık. İkinci adımı da tamamlamış olduk. Üçüncü ve en önemli adıma geldi sıra, güvenlik arkadaşlar. Bu borsalarda bankalar gibi çalışıyor. Nasıl bankalarda kimlik bilgilerimizle işlem yapıyorsak, kimliğimizi görmeden işlem yapmıyorlarsa burada da bilgilerimizi vermemiz gerekiyor. Bu borsalarda Türkiye'nin yasa ve şeylerine tabi arkadaşlar, yönetmeliklerine. Bunu yapabilmek için öncelikle ana sayfadayken yukarıda bir adam işareti gibi bir şey olacak. Buna tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Buna tıkladıktan sonra Açılan ekranda kimlik doğrulama butonuna basmamız gerekiyor. Kimlik doğrulama butonuna bastıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi seviye 1, seviye 2 olmak üzere bir doğrulama kısmı geliyor. Seviye 1 otomatik TC kimlik numaramızı yazıp telefon numaramızı da yazıp bunlara gelen kodlarla doğrulamış olduk. Seviye 2'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Seviye 2'ye tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi kimliğini yükle ve selfie yükle butonu çıkıyor. Buradan arkadaşlar kimliğini yükle butonuna tıklayarak kimlik bilgilerimizi doğrulamaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi çeşitli kimlik doğrulama yöntemleri var. Yeni kimlik kartınızda eski şu mavi pembe olan onlarla veya sürücü belgesiyle doğrulayabiliyorsunuz. Ben sürücü belgesine tıklıyorum arkadaşlar ve telefonumun kamerasını açıyor. Telefonun kamerasını açtıktan sonra sürücü belgemin ön yüzünü ve arka yüzünü taratıyorum. Tarattıktan sonra gördüğünüz gibi ekran yeşil oldu. Bir sonraki adım self adımı. Buradan da devam butonuna tıklayarak arkadaşlar yüzümü taratıyorum. Yüzümü de tarattıktan sonra artık gördüğünüz gibi ikinci seviyenin yanında da sarı işaret yanmış oldu ve artık hesabımızı doğrulamış olduk. Üçüncü seviye doğrulamayı ben yapmıyorum. İhtiyaç duymadım. Bu adımı da bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Peki bundan sonraki adım ne? Bundan sonraki son ve en eğlenceli kısmı arkadaşlar, Türk lirası yatırmak ve çekmek olacak. Bunu yapabilmek için öncelikle cüzdan kısmına tıklıyoruz. Cüzdan kısmına geldikten sonra arkadaşlar yatırma butonuna tıklıyoruz. Yatırma butonuna tıkladıktan sonra TRY butonuna tıklıyoruz. Ve önümüze birçok banka geliyor arkadaşlar. Vakıfbank, Ziraat Bank, İş Bankası, Akbank gibi. Burada olan bankalar var, olmayan bankalar da var. Peki bu bize ne anlam ifade ediyor? Eğer olan bankaları tercih ederseniz, yani Vakıf, Ziraat gibi burada olan bankaları, bu borsanın anlaşmalı olduğu bankalar gibi düşünebilirsiniz. Bu bankalara 7/24 para transferi yapabilirsiniz. Aynı şekilde 7/24 paranızı çekebilirsiniz. Yani ne demek? Cumartesi günü de para gönderebilirsiniz, çekebilirsiniz. Pazar günü de. Ama burada olmayan diğer bankaları tercih ederseniz o zaman bu dediğim işlem olmayacaktır. Hafta içi iş günü gerçekleşecektir işlemleriniz. Yani nasıl? Siz eğer burada olmayan Garanti Bankası'ndan para göndermek isterseniz gönderebilir misiniz? Evet. Ama paranız hesaba düşmeyecektir arkadaşlar. Pazar günü gönderdiyseniz pazartesi günü para hesabınıza düşecektir. Aynı şekil çekim yaparken de cumartesi çekmek istediğiniz parayı pazartesi hesabınızda göreceksiniz. Ben buradan Ziraat Bankası'nı tercih ediyorum. Ziraat Bankası ile ilerleyeceğim. Ziraat Bankası'nın üzerine tıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir IBAN bilgisi ve hesap adı diye bir sekme çıktı. Şimdi burada ne yapacağız? Öncelikle bir sonraki adıma geçmeden önce size bazı bilgileri okumam gerekiyor.
Kendi adınıza açılmış banka hesabı dışında banka hesaplarından para yatıramazsınız arkadaşlar. En önemli ve temel kural budur. Yani ne demek? Babanızın, amcanızın, dedenizin, arkadaşınızın banka hesabından kendi borsa hesabınıza para yatıramazsınız. İlla yatırmak istiyorsanız önce kendi ziraatinize yatırıp oradan sonra buraya yatırabilirsiniz. Aynı şekilde çekerken de arkadaşlar buradaki Türk liranızı arkadaşınızın, babanızın hesabına çekemezsiniz. Kripto varlıklarda çekim yapabilirsiniz. Yani nasıl? Bitcoin'inizi arkadaşınızın Binance'ine, onun Binance'indeki Bitcoin'leri size gönderebilirsiniz. Diğer kripto paralar için de geçerli. Türk lirası için geçerli değil. Şimdi Ziraat mobil uygulamamızı açıyoruz arkadaşlar. Uygulamayı açtıktan sonra hemen para transferi butonuna tıklıyoruz. Para transferi butonuna tıkladık. Önümüze gelen ekrana biraz önce kopyaladığımız IBAN bilgisini yazıyoruz. Alıcının adını soyadını zaten anlaşmalı bir banka olduğu için otomatik yazdı. Eğer farklı bir bankadan gönderiyorsanız garanti gibi yazmayacaktır. Onu da kopyalamanız gerekiyor. Kayıtlı alıcı olarak ekliyorum. Daha sonra tekrardan hızlıca para yatırabileyim diye yatırmak istediğim tutarı yazıyorum. Açıklama önemli değil. Diğer ödemeler yazıp devam deyip işlemi bitiriyorum arkadaşlar. Yaklaşık birkaç dakika içerisinde para hesabınıza geçiyor. Yani çok sürmüyor. Benim en fazla 10 dakika falan sürüyor. Bakın gördüğünüz gibi yaklaşık bir 5 dakika içerisinde para hesabımıza geçti. Buradan işlem geçmişinden de yatırdığımız parayı görebilirsiniz arkadaşlar. Tamamlanma tarihini filan. Şimdi gelelim para çekme işine. Parayı yatırdınız, işlem açtınız, coin aldınız, kar ettiniz, sattınız. Bunlarla ilgili videoda kanalımızda olacak. Yakında açıklamalar linkinden ulaşabileceksiniz. Onları da açıklamaya ekleyeceğim. Peki kar ettiniz veya faize verdiniz, faiz gelir elde ettiniz. Parayı nasıl geri hesabınıza çekeceksiniz arkadaşlar? Bunun için de yine cüzdan sekmesine tıklıyorsunuz. Çekme butonuna tıklıyorsunuz. TR'ye bunu seçmeniz gerekiyor. Yoksa yukarıda aratabilirsiniz. Çekebileceğiniz bölüm geliyor. Miktarı yazmanız gerekiyor. IBAN bilgisi kısmına en son yatırdığınız hesabınız otomatik olarak görünüyor. Ben Ziraat'ten yatırdığım için Ziraat burada görünecek. Bu üçgen gibi şeye tıkladığım zaman burada görünecek. Onun haricinde başka bir bankaya çekmek isterseniz, ben Garanti'den yatırdım mesela, Ziraat Bankası'na çekmek istiyorum. Sizin adınıza açılmış olduktan sonra hiç önemli değil. Hemen buradan adres ekle kısmına tıklıyorsunuz. Çekim adresi. Aşağıya IBAN, yukarıya kendiniz daha rahat bulabilmeniz için, diğer bankalardan ayırt edebilmeniz için bankanın adını yazabilirsiniz. Şimdi ben kendi hesabıma çekeceğim kayıtlı hesaplarımdan. Gördüğünüz gibi Ziraat, Garanti ve Vakıfbank gibi hesaplardan önceden yatırdığım için burada kayıtlı.
Çekim diyorum arkadaşlar. Bilgileri kontrol ediyorum. Onayla diyorum. Çekme talebim gönderildi. Gördüğünüz gibi bu kadar basitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Keyifli bir videoydu. Umarım işinize yaramıştır. Takıldığınız bir kısım olursa, bana sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan 7/24 yazabilirsiniz. Onun haricinde Telegram sohbet linkimi de açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oradan bana direkt mesaj atabilirsiniz. Grup linki değil, direkt mesaj linki arkadaşlar. Oradan bana mesajlarınızı iletebilirsiniz. Yardımcı olacağım her zaman. Onun haricinde Binance TR ile ilgili daha güzel birçok video açıklama kısmında olacaktır. Herkese bol kazançlı günler diliyorum.